Tida TV'den herkese merhaba, ben Kemal Oruç. Karadağ'ın en turistik şehri olan Budva'dayım. Neden Budva'ya gelmelisiniz? Budva'ya nasıl gelinir? Budva'da nereleri görmelisiniz ve neler yapmalısınız? İşte bu videoda size her şeyi anlatacağım. Budva, Karadağ'ın Adriyatik Denizi kıyısında bulunan bir şehri. Burası 2500 yıllık geçmişiyle Adriyatik Denizi kıyısındaki en eski yerleşim yerlerinden biri. Sırpça'da Budva, İtalyanca, Latince ve Arnavutça'da Budua olarak bilinen bu yer Antik Yunanca'da Butoe olarak biliniyor. Efsaneye göre Butoe, Yunanistan'daki Teb kentinin kurucusu olan Kadmus tarafından eşi tanrıça Harmonya ile birlikte kovulur ve sığınak olarak burayı yani Budva'yı bulurlar. Budva'nın ilk kaydı M.Ö. 5. yüzyılda bulunmuş. Burası başta İlirya Devleti'ne aitmiş. 6. yüzyılda buraya bir Yunan İmparatorluğu kurulmuş. M.Ö. 2. yüzyılda Roma Cumhuriyeti'nin, M.Ö. 20'den sonra da Roma İmparatorluğu'nun bir parçası olmuş. İmparatorluk çökerken Doğu ve Batı bölgesi olarak ikiye ayrılmış. İşte o iki bölgeyi ayıran savunma bariyeri tam da bu bölgeden geçmiş ve bölge önemli bir yer haline gelmiş. 6. yüzyılda Bizans İmparatorluğu'nun bir parçası olmuş burası. 7. ve 8. yüzyılda Slavlar ve Avarlar bölgeye gelmeye başlamış. 841'de bölge Müslümanlar tarafından istila edilmiş. Orta Çağ'ın başlarında Dokleans hanedanından gelen krallar ile Sırp ve Zetan aristokratları tarafından yönetilmiş. Şehir 1920'den 1797'ye kadar Venedikliler tarafından yönetilmiş. Budva o dönemde Osmanlı fetihlerine karşı güçlü Venedik surlarıyla çevrilmiş. 1797 yılında Venedik Cumhuriyeti çökmüş ve şehir Habsburg yönetimi altına girmiş. Napolyon Savaşları sırasında Rusya ve müttefiki Karadağ 1806'da şehri kontrol altına almış. 1807'de şehri Fransız'a devretmişler. 1813'te de Avusturya İmparatorluğu şehri yönetmeye başlamış. Bu yönetim 1918 yılına kadar sürmüş. Birinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle Sırp ordusu şehre girmiş ve şehrin yönetimi Yugoslavya Krallığı yönetimine girmiş. 1941'de İtalyan Krallığı şehri ele geçirmiş. Budva sonunda 22 Kasım 1944'te Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti'nin bir parçası olan Karadağ Sosyalist Cumhuriyeti'ne dahil edilmiş. 15 Nisan 1979 yılında meydana gelen büyük depremde şehrin büyük bölümü yıkılmış ama tüm şehir orijinaline yakın halde yeniden inşa edilmiş. Günümüzde bu depremin izlerine rastlayamazsınız. Karadağ'ın 2006'da bağımsız bir ülke olmasıyla Budva bölgenin en önemli turizm merkezi haline getirilmiş. Günümüz nüfusu yaklaşık 20 bin olarak biliniyor ama Rusya-Ukrayna savaşından sonra nüfusun belirgin şekilde arttığı söyleniyor. Özellikle yaz dönemlerinde turistlerin gelişiyle birlikte inanılmaz kalabalık oluyor. Bölgedeki nüfusun %51'ini Karadağlılar, %36'sını Sırplar, kalan %13'ü de Ruslar, Hırvatlar, Boşnaklar, Arnavutlar, Makedonyalılar, Romanlar ve Türkler oluşturuyor. Dini olarak baktığımızda şehirde çoğunlukla Doğu Ortodoksluğunu görüyoruz. Budva gelirinin neredeyse hepsini turizmden elde ediyor. Zaten burası Kotor'un aksine canlı gece eğlenceleriyle biliniyor. Budva ile Kotor arası 22 kilometre. Arabayla Kotor'dan Budva'ya bir 20-25 dakikada ulaşabilirsiniz. İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan başkent Podgorica'ya uçuş süresi 105 dakika. Havalimanı ile Budva arası 68 kilometre. Taksiye binerseniz bir 30-35 euro kadar ödersiniz ve Budva'ya 70 dakikada ulaşabilirsiniz. Ya da 10 euro ödeyerek trene binebilir, Sutomore'ye gelip oradan otobüsle Budva'ya geçebilirsiniz. Bu şekilde yolculuk yaklaşık 105 dakika sürüyor. Daha iyisi 6 euro vererek havalimanından otobüse biner ve direkt Budva'ya 95 dakikada gelirsiniz. Yaz döneminde aşırı kalabalık. Bence Mayıs ya da Eylül ayında gelmek çok daha uygun olur. Burada para birimi olarak euro kullanılıyor. Kredi kartı her yerde geçmiyor. Yanınızda euro bulundurmanızı tavsiye ederim. Türkiye'den Karadağ vizesiz gelebilirsiniz ama elinizi çabuk tutun çünkü Karadağ Avrupa Birliği'ne girecek ve sonra vize uygulaması başlayacak. Şimdi eski şehri görüyorsunuz. Yani Starigrad, İngilizce adıyla Old Town. Eskişehir Budva'nın güneyinde bir kayalık yarımadada bulunuyor. Arkeolojik kalıntılara göre Eskişehir'de ilk kez İliryalıların bulunduğu söyleniyor. Ama asıl kalıcı yerleşim Roma döneminde olmuş. Şehirdeki surlar Venedikliler döneminde yapılmış. 1979 depreminde Eskişehir büyük zarar görmüş. Şehrin yeniden inşası 8 yıl sürmüş. Daha önce söylediğim gibi burada da depremin izlerine rastlayamazsınız. Restorasyon çok iyi yapılmış. Arnavut kaldırımlı dar sokakları, restoranları, kafeleri, barları, dükkanları ve elbette tarihiyle Eskişehir Budva'nın en ilgi çeken yeri. Surlarla çevrili Eskişehir'in dar sokaklarında kendinizi bir labirentteymiş gibi hissedebilirsiniz. Burası UNESCO koruması altında. Kalenin kuzeyindeki meydanda şehrin tüm kiliseleri yer alıyor. Sveti Ivan Kilisesi 17. yüzyılda inşa edilmiş. Santa Maria in Punta Kilisesi yani Aziz Maria Kilisesi milattan sonra 840 yılında inşa edilmiş. Sveti Sava Ortodoks Kilisesi 12. yüzyılda inşa edilmiş. Holy Trinity yani Kutsal Üçlü Ortodoks Kilisesi 1804 yılında inşa edilmiş. Şimdi de Budva Hisarı'nı görüyorsunuz yani Citadel'i. Bu hisar denizden gelebilecek tehlikelere karşı şehri korumak için inşa edilmiş. Saat 19'a kadar belirli bir ücret karşılığında hisarı ziyaret edebiliyorsunuz. Sveti Stefan Adası, Budva şehir merkezine bağlı bir ada. İçinde Aziz Stefan Kilisesi var. Adanın ismi de buradan geliyor. Burası halka açık değil. Çünkü gördüğünüz yer dev gibi bir otel aslında. Adada bulunan 250 yataklı kumarhaneli lüks otelde konaklıyorsanız adaya giriş yapabiliyorsunuz. Bu otel Sophia Loren, Sylvester Stallone, Claudia Schiffer gibi ünlüleri misafir etmiş. Ada 2007 yılında Aman Resorts Şirketi tarafından 30 yıllığına Karadağ'dan kiralanmış ve nasıl olduysa günümüzde adanın tamamı bu şirkete ait hale gelmiş. Bu nedenle giriş ücreti ödeyerek ya da pahalı restoranda yer ayırtarak adaya girebiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla adaya giriş ücreti eğer otel misafiri değilseniz 100 euro. İşte şimdi gördüğünüz ada da Sveti Nikola Adası, yani diğer adıyla Hawaii Adası. Budva kıyısından 1 kilometre uzaklıktaki bu adada 3 adet plaj ve bir restoran bulunuyor. Tekne turlarıyla da adayı ziyaret edebilirsiniz. Şimdi biraz sizi adanın muhteşem manzarasıyla baş başa bırakayım. Bu gördüğünüz dans eden kız heykeli. Zamanında bir kız ve bir denizci birbirlerine aşık olmuşlar ama evlenecek paraları yokmuş. Denizci para kazanmak için uzun bir yolculuğa çıkmış. Kız sevgilisini yıllarca deniz kenarında beklemiş ama denizci hiç gelmemiş. Bir gün genç denizcinin cansız bedenini kıyıda bulmuşlar. Bu dans eden kız heykeli Budva'nın simgelerinden biri olmuş. Bir diğer hikaye de şu: bir balerin deniz kıyısında dans ederken denize düşüp ölmüş. Bu yüzden bu heykeli yapmışlar. Yine başka bir hikayede bir aşık çift burada dans ederken denize düşmüş ve ölmüşler. O yüzden bu heykeli buraya yapmışlar. Hangisi doğru bilmiyoruz açıkçası. Tabii Budva'ya geldiğinizde görmeniz gereken yerlerden biri de Trzino. Budva'da harika bir plaj olan bir köy burası. Konaklama, yeme, içme çok pahalı, bilginiz olsun. Bir diğer görmeniz gereken yer de Petrovac. Burası Budva ve Bar arasında bulunan bir sahil kasabası. Budva'ya 17 kilometre uzaklıkta. Tarihi Roma dönemine dayanıyor. 600 metre uzunluğunda harika bir plajı var. Burada gitmeniz, görmeniz gereken başka plajlar da var. Mesela Slovenska plajı. 1600 metre uzunluğundaki plaj boyunca oteller bulunuyor ve yeni inşaatlarda hemen göze batıyor. Mogren plajı, Mogren Burnu ile Avala Otel arasında Spas Tepesi'nin uçurumunun altında yer alıyor. Aman dikkatli olun, uçurumdan taş düşebiliyormuş. Bölgede yüzebileceğiniz diğer plajlar da şunlar: Jazz plajı, Budva Old Town Beach, Beçici plajı, Kamenovo plajı, Maestral Otel'in koyu, Beach Maestral diye biliniyor, Queen's Beach, Miloçer plajı, burası King's Beach diye biliniyor. Sveti Stefan Adası'nın plajında yüzebilirsiniz yine. Sveti Nikola Adası plajları var. Az önce söylemiştim. Petrovac plajı, Lučice plajı, Buljarica plajı burada yüzebileceğiniz diğer plajlar. Şimdi sizi Budva'nın gece görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.
Tida TV'ye abone olun, bildirimleri açın, bu videoları paylaştığımda hemencecik size ulaşsın. Çünkü daha Balkan turu devam ediyor ve daha birçok ülke ve birçok şehrin videosunu sizinle paylaşacağım. Bu videonun altına da yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.